Malum lobilerin kontrolündeki hakim medya kanalları, mecraları İslam'ın lehindeki gelişmeleri, beyanları çarpıtmak veya gizlemek veya saptırmak için her şeyi kullanıyorlar. Ellerindeki bütün imkanları kullanıyorlar. Bizim bu bariyerleri, bu sansürleri, bu çarpıtmaları onların kendi dilleriyle çürütmek için ekipler kurmamız gerekiyor.
Yeni Asya Gazetesi olarak, dijitalleşen dünyada daha geniş kitlelere nasıl ulaşırız?
Modern teknoloji imkanlarının alabildiğine önümüze açıldığı bir süreçteyiz ve dünyanın en ücra köşesindeki insanlara dahi mesajlarımızı ulaştırabilme imkanına sahibiz. Onun için bu anlamda yapmamız gereken şeylerden birisi de Yeni Asya'nın internet yayınlarını belli başlı bütün dünya dillerinde de yapabilir hale gelmemiz lazım. Bununla ilgili çok ciddi anlamda yatırımlar yapmamız lazım. Kadrolar oluşturmamız lazım. Bunları istihdam etmemiz lazım, desteklememiz lazım ve Çin'den Rusya'ya, Afrika'ya, Güney Afrika'ya, Güney Amerika'ya, Avrupa'ya, yani aklımıza gelen gelmeyen dünyanın her yerindeki insanlara bu mesajları mutlaka ulaştırmamız lazım. Üstad Bediüzzaman sağlığındayken Risale-i Nur dünyanın bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam elli yedi ülkesine gönderilmiş. Papa dahil, Vatikan dahil. Ve oralardan gönderildiği yerlerden gelen cevapların bir kısmı Tarihçi Hayat'ın son kısmında Risale-i Nur ve Hariç Memleketler bölümünde mevcut, oradan okuyabiliriz. Pakistan'dan gelen cevaplar, İran'dan, Irak'tan, işte Amerika'dan vesaire. Şimdi bunları çok daha ileri boyutta bu imkanları kullanarak, modern teknoloji imkanlarını kullanarak değerlendirmemiz lazım.
Bediüzzaman metoduyla dünyadaki gelişmeler nasıl takip edilebilir?
Üstad ta bidayetten itibaren Batı dünyasındaki e, İslami e, gelişmeleri, İslam'a yönelik beyanları, müsbet değerlendirmeleri çok yakından takip etmiş ve bunları eserlerinde kayda geçirmiş. Bunun en tipik örneklerinden birisi Prens Bismarck'ın, Alman Birliği'nin kurucusu olan Prens Bismarck'ın Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz hakkındaki müsbet beyanları. Yine mister Carlyle ve diğer filozofların ve müsteşriklerin, İngiliz, Fransız, Alman vesaire, onların Kur'an hakkındaki, Peygamberimiz hakkındaki müsbet değerlendirmelerini İşaretül İcaz isimli eserinin sonuna koymuş. Şimdi bizim yapmamız gereken şeylerden birisi de Bunları da, bu çalışmaları da üstadın başlattığı ve ilk örneklerini eserlerine koyduğu bu e, takip çalışmasını daha sistemli bir şekilde devam ettirmek ve güncel örnekleriyle hem kendi iç kamuoyumuza duyurmak hem de dünya kamuoyuna taşımak. Çünkü malum lobilerin kontrolündeki hakim medya kanalları, mecraları İslam'ın lehindeki gelişmeleri, beyanları sansürlemek, çarpıtmak veya gizlemek veya saptırmak için her şeyi kullanıyorlar. Ellerindeki bütün imkanları kullanıyorlar. Buna karşı bizim bu bariyerleri, bu sansürleri, bu çarpıtmaları onların kendi dilleriyle, kendi içlerinden çıkan insanların dilleriyle çürütmek için bunları bütün dünyada çok dikkatli bir şekilde takip edecek ekipler kurmamız ve yapacakları tespitleri Yeni Asya başta olmak üzere yayınlarımıza yansıtmamız ve bu yolla bütün dünyaya ulaştırmamız gerekiyor. Bu da önemli bir çalışma alanı olarak karşımızda duruyor ve bunun da mutlaka projelendirilip bir an önce hayata geçirilmesi lazım.